Fenerbahçe'nin orta saha planı yeniden yazılıyor. Fährmann dosyası rafa kalktı. Masada 4 farklı profil var. Leon Goretzka, Davide Frattesi, Maestro, Anthony Dennis. Hepsi aynı koridorda oynasa da oyuna kattıkları şeyler birbirinden çok farklı. Hedef basit. Orta sahada pas hızını artırmak, rakip yarı sahada koşu derinliği üretmek, ilk pas kalitesini güvenceye almak ve bunu yaparken kış döneminin gerçeklerine uygun hamle seçmek. Bu açıdan bakınca Fenerbahçe'ye ne lazım? Tedesco ve yönetim nasıl bir oyuncunun peşinde koşmalı? Önce bir çerçeve kuralım. Bu dört isimden bazıları merkez iç oyuncusu, bazıları daha çok ön libero, bazıları ise ceza sahasına geç koşu tehditleriyle skoru büyüten 8 numaralar. Veriler bize şunu söylüyor. Goretzka ve Frattesi kariyerleri boyunca genel olarak merkez orta saha oynamış isimler. Maestro ağırlıkla ön libero'da süre alsa da ceza sahasına yakın bölgelere sürpriz koşularını her geçen yıl arttırıyor. Anthony Dennis ön libero'da başladı fakat merkez orta sahada da ciddi bir potansiyeli var. Şimdi tek tek oyuna bakan özelliklerini konuşalım. Ardından Fenerbahçe olası etkilerini ve gerçekleşme olasılıklarını sıralayalım. En sonunda günün yan başlıklarını toparlayalım. Musaba'nın gelişi, sol ayaklı stoper arayışı, Skriniar'ın yanındaki rolü. Goretzka ile başlayalım. Oyunun iki yönünü de oynayabilen gerçek bir box to box. Fiziği kuvvetli, dayanıklı bir orta saha. Ceza sahasına koşuları ise rakipleri için her zaman bir tehdit. Bayern'de yıllarca merkez iç olarak kullanıldı. Zaman zaman ön libero'ya yaklaştı. Zaman zamansa 10 numara bölgesine yaklaşıp ceza yayı çevresinden bitiriş denedi. Gol sezgisi var. Hava topunda güçlü. İkili mücadelede ayakta kalabilen bir isim. Topu taşıyarak alan kat edebiliyor. Pası riskli ve dikine kullanmaktan çekinmiyor. Bu Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan en değerli parça. Yanındaki oyunculara değer katıp onlardan da ekstra verim alınmasını sağlayabilecek bir isim. Goretzka gelirse ilk baskının ardından hat kıracak bir pasör oyuncuya da sahip olmuş oluyorsun. Top sendeyken de ceza sahasında sürpriz koşu atacak oyuncu sayısını artırma şansı doğuyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin aradığı profili tarif etmek gerekirse hiç uzatmadan Goretzka diyebiliriz. Fakat tabii ki oyuncunun dezavantajlı tarafı da net. Üst düzey maaş beklentisi var. Gelirse saha üstünde çıtayı bir kademe yükseltir. Bu transferde bir diğer dezavantajsa masanın biraz kalabalık olması. Transfermarkt'a göre Fenerbahçe ile beraber Galatasaray, Arsenal, Manchester United, Sevilla, Juventus gibi kulüpler de Goretzka için istekli. Bu da hem bütçeyi hem oyuncunun ikna sürecini olumsuz etkileyebilecek bir detay. Gelelim son iki günde sürpriz bir şekilde ortaya atılan Frattesi ismine. Frattesi modern oyunun koşucu 8 numarası. Topsuz yaptığı derin koşularda ceza sahasında 3. adam girişi yapar. Hatta bunu Goretzka'dan daha iyi yapar. Rakip stoperle ön liberonun arasına sızar, gol tehdidi üretir. Topu aldığında ilk düşüncesi dikine ilerlemek olur. Dribbling'de taşıyabilir, basit pası doğru zamanda verir. İtalya'dan Mezzala denilen iç oyuncu şablonunun güncel örneklerinden biri. Fenerbahçe açısından düşününce Goretzka kadar olmasa da fayda potansiyeli olan bir oyuncu. Savunma arkasında koşu atarak rakip kalede tehdidi en üst seviyeye çeker. Blok kırma sorunu olan maçlarda kilidi açacak bir orta saha oyuncusu olarak ortaya çıkar. Savunma tarafındaysa geniş alanı hızla kapatır. İkili mücadelede teması sever. Oyuncu bugün Inter'in gelecek planlarında görünmüyor ama İtalya'da piyasası çok yüksek. Sassuolo'da geçirdiği dönemde ortaya koyduğu performans onu İtalya'ya üst seviye bir takıma götürdü. Hala talipleri var. Inter'e 30 milyon euronun üstünde bir bedelle satıldığı da düşünülürse asla ucuz bir transfer değil. O yüzden Frattesi için de Fenerbahçe'nin son ana kadar bekleme ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe kış transfer döneminde rotayı biraz da iç piyasaya çevirdi. Burada bakılan isimlerden en dikkat çekeni Maestro. Disiplinli ve kendisini sürekli geliştiren potansiyelli bir yıldız adayı. Pozisyonu okumayı bilen bir ön libero. İlk pası güvenli oynar. Presi kırmak için yakın mesafeyi hatasız tamamlar. Oyun yönünü çevirmeyi bilir. Genç yaşına rağmen artık bu ligde tecrübeli sayılır. Çünkü Türkiye Ligi'nin ritmine adapte oldu. Önündeki oyuncuların konforunu artırabilecek bir isim. Bu tarz bir profil Fred'in de oyununu daha üste çekebilir. Fred'i bir kademe öne atma fırsatı sunar. Kenar beklerin çıkışlarında geriyi emniyete alır. Avantajı açıktır. Erişilebilir maliyet. Hızlı adaptasyon, sistem oyuncusu olma potansiyeli. Eksisi ise şu olabilir. Ceza sahası içi gol tehdidi sınırlı kalabilir. Uzaktan şut ve kilit pas üretimi Frattesi kadar yüksek değil. Fakat takımın dengesini arıyorsan ön libero'nun pas güvenliği her şeyden önce gelir. Maestro bu ihtiyaca birebir cevap verebilecek bir oyuncu. Maestro'nun en değerli özelliklerinden biri ise bölgesine göre üst düzey bir dribling kapasitesinin olması. Bunu birçok maçta çok iyi değerlendirerek takımının hücumlarına katkı sağladı. Alanyaspor'un oyun formasyonunda çok değerli bir parça. Göztepe'nin bu sezon sürpriz oyuncusu Anthony Dennis. Onun için kullanabileceğimiz en önemli ana başlık atletizm. Genç yaşına rağmen alan kapatma kalitesi çok yüksek. Uzun bacaklı bir oyuncu. İkili mücadelede temas gücü iyi. Top rakibe geçtiğinde ilk reaksiyonu doğru yöne koşmak. Birinci pası genelde garanti oynar. Merkezde ikinci topu süpürür. Yaş profili sayesinde değer artış potansiyeli çok yüksek. Ligde süre aldığı için adaptasyon sorunu yaşamaz ama tecrübesi Maestro'ya göre daha az. Diğer orta sahaların yükünü hafifletmek için doğru bir eş olabilir. Eksisi şu: oyun kurulumunda riskli ve yaratıcı pas sayısı sınırlıdır. Gerçi bu bir ön libero için ilk beklenen şey değildir. Kenara doğru erken yönlendirmeleri tercih eder. Bu yüzden yanında mutlaka ileriyi gören bir pas istasyonu istersin. Doğru çiftlerle kullanıldığında merkez direncini bir anda artırır. Şimdi bu dört profili Fenerbahçe'nin ihtiyaç listesi üzerinden yan yana koyalım. Pas güvenliği, ilk pas hızı, ceza sahası koşusu, alan kapama. Goretzka pas ve koşu setine aynı anda katkı verir. Frattesi ilk pas yerine ikinci hatta ve ceza sahası içinde koşularda daha çok katkı verir. Maestro pas güvenliğini en yükseğe çıkarır. Aynı zamanda orta sahada dinamizmi artırır. Dennis alanı iyi kapatır, ikili mücadeleyi tavana taşır. Hangi maç tipinde hangisi öne çıkar? İşte bu Fenerbahçe'nin tercih edeceği bir şey. Kapanan rakibe karşı Frattesi ihtiyacı karşılar. Geçiş hücumlarına dayalı oynanan bir maçta Goretzka takıma ilaç olur. Topun Fenerbahçe'de uzun süre kaldığı maçlarda Maestro bir sigorta. Fizik sertliği yüksek deplasmanlardaysa Dennis Fenerbahçe'ye bir şeyler katabilir. Ama bunların hepsini toparladığımızda aslında Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan isim Goretzka. Fenerbahçe Goretzka'yı alabilir mi? Burada maliyetler devreye girecek. Fenerbahçe belki de burada iki transfer birden düşünebilir. Özellikle Goretzka, Maestro gibi bir ikiliyle farklı bir şekilde yeni bir oyun planı kurabilir. Bu da Fenerbahçe için masada duran bir sistem. Bu transferlerin gerçekleşme olasılıklarını da net ve sade bir şekilde söyleyelim. Kış döneminde en erişilebilir isim Maestro gibi duruyor. Frattesi ve Goretzka biraz daha büyük hedef sınırında. Eğer Fenerbahçe şampiyonluk arayışındaysa bu iki oyuncudan birini mutlaka kadrosuna katmak zorunda. Ama işin bir de maliyet gerçekleri var. Tekrar soralım. Fenerbahçe iki orta saha birden alır mı? Kısa cevap mümkün. Biri ön liberoya, biri 8 numaraya. İki hamle gelir ve kenara Musaba eklenirse set hücumu ve geçiş hücumu aynı anda iyileşir. Bu da Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyacak bir hamle olur. Peki bu transferlerde Galatasaray'la bir yarış var mı? Özellikle Goretzka transferinde Galatasaray'ın masada olduğunu söylemiştik. Hatta transfer market verilerine göre şu an Galatasaray Fenerbahçe'den daha önde. Ayrıca Galatasaray'ın Anthony Dennis için de masada olduğu biliniyor. Göztepe ile görüşmelerini yapan Galatasaray bu transferde de bir yol kat etmiş durumda. Biraz da yan başlıkları toparlayalım. Sol kanada Musaba geliyor. Samsunspor cephesinden gelen son açıklamalar olumlu bir tablo çiziyor. Bu transfer tamamlandığında Fenerbahçe sol çizgide hız ve dikine tehdit kazanır. Musaba topu aldığında ilk adımı patlayıcıdır. Fenerbahçe'nin şu an en çok ihtiyacı olan kanat profili diyebiliriz. Çizgide birebir de adam eksiltir, iç koridora kat ederek ceza sahasına sızar. Bu profil Fenerbahçe'ye gol yollarında nefes aldırır. Bir diğer kritik başlık stoper planı. Skriniar'ın yanına sol ayaklı, pas kalitesi yüksek bir partner aranıyor. Neden sol ayaklı? Çünkü ilk pası sol koridordan doğal açıyla çıkarmak oyunu hızlandırır. Şu an bunu Oosterwolde yapıyor. Fakat bu profil geldiğinde Oosterwolde sol beke doğru evrilebilir. Zaten bu Tedesco'nun planlarından bir tanesiydi. Özellikle Archie Brown'dan istediğini alamayan Tedesco, Oosterwolde ile burada farklı bir avantaj sağlamak istiyor. Hem de stoperde daha sert bir oyuncunun olmasını istiyor. Bu hamle Fenerbahçe'nin savunmasında sertliği oldukça yükseltir. Sonuç olarak Fenerbahçe orta sahaya iki farklı yetenek seti eklemek istiyor. Birincisi pas güvenliği, ikincisi dikine koşu. Maestro ve Dennis bu iki ihtiyaçtan birini kesin çözer. Frattesi geldiği gün gol sayısını artırır. Goretzka geldiği gün omurgayı bir üst seviyeye taşır. Musaba sol kenarda hız ve derinlik kazandırır. Sol ayaklı stoperse çıkış kalitesini ve oyunun kontrolünü garanti altına alır. Kış döneminin gerçeği ise şu: hızlı hareket eden kulüp kazanır. Sadettin Saran yönetiminin en büyük dezavantajı ilk kez bir transfer dönemine giriyor olmaları. Eğer buradan alımları ak bir şekilde çıkarlarsa Fenerbahçe çok önemli bir yol kat eder. Şimdi her şeyi tekrar bir toparlarsak. Ferman rafa kalktı. Plan daralmadı. Tam tersine zenginleşti. Orta sahada iki hamle ihtimali masada. Sol kenarda Musaba artık Fenerbahçeli diyebiliriz. Arkada sol ayaklı stoper için arayış sürüyor. Bu paket tamamlandığında Fenerbahçe sezonun ikinci yarısına şampiyonluk hedefiyle girecek.
Tedesco'nun kurduğu güven veren oyun yapısı üst düzey isimlerle zenginleştirilirse Fenerbahçe her ne kadar geride de olsa şampiyonluğun en güçlü adayı olur.